Abi bu ne ya? Şu an dayak yemiş gibiyim, öyle söyleyeyim. Tayland'ın kokonatları daha lezzetliydi valla. İki tane bambaşka dünya. Şarkıcılar, topçular, popçular, kim varsa hepsi. Copacabana'ya geldim. Şöyle bir... Şimdi burası hem çok uzun hem de bayağı geniş bir plaj. Yani şimdi kıyıya kadar gidemeyeceğim açıkçası çünkü ayağımda ayakkabılar falan var. Her yerim kum içinde kalacak. Zaten buranın olayı yüzmek değil. Çok dalgalı bir deniz. Acayip dalgalı. Buranın olayı sörf. Onun dışında insanlar güneşlenmek için geliyor. Spor yapmak, sosyalleşmek için falan geliyor. Şöyle bir sahil boyunca gezeceğim. O kadar. Onun dışında Ipanema plajı var burada. O birazcık daha böyle yüzmeye elverişliymiş. Oraya da gideceğim ama genel olarak Rio'nun plajları pek yüzmeye elverişli değil diyorlar.
Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata. Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata.
Şimdi bu sabah ben favelaya gittim. Rocinha favelasına. Oradan da kalktım buraya geldim. İki tane bambaşka dünya. Orada fakirlikten kırılan bir halk. Böyle her evin üstünde su tankerleri var çünkü su ulaşmıyor. Her yer elektrik kablosu çünkü kaçak kullanıyorlar. Çocukların çoğu yani Rio'nun şehir merkezini hiç görmemiş bile, öyle bir dünya. Burada da işte böyle ellerine sörf tahtası, sörf yapan insanlar, kumda spor yapan insanlar vesaire. Turistler tabii doğal olarak turistler de var. İki tane bambaşka dünya ya. Yani aynı gün içinde bu iki dünyayı da görmüş oldum.
La, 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 la. Y la casa de la bachata.
Burası da buraların en kral oteliymiş, öyle diyorlar. Yani şehre gelen bütün kodamanlar burada kalıyormuş işte. Devlet başkanları, şarkıcılar, topçular, popçular, kim varsa hepsi burada kalırmış. Michael Jackson'ı bile ağırlamış yani. Tam şöyle plaja bakan bir konumda, şahane bir konumu var.
Música, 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 te traigo música, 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 música de la República. Ajá.
Açay meyvesinden yapılan dondurma gayet güzel. İçine muz ve granola koydurdum. Gayet de lezzetli bir şey yani. Böyle hafif mayhoş bir tadı var. Beğendim.
Bugün yüzmek için Ipanema'ya geldim. Valla burası Copacabana'ya göre daha renkli, daha canlı. Orası kesin yani yüzde yüz su götürmez bir gerçek ama su götürüyor abi. <laughs> Hakikaten deniz öyle bir dalgalı ki böyle biraz önce girdim. Bildiğin aptallaştırıyor insanı yani. Şu an dayak yemiş gibiyim, öyle söyleyeyim. Abi bu ne ya? Kim bu ne? Acayip dalgalı yani. Yüzmek için hiç uygun değil ama sörf yapmak için mükemmel bir deniz. Öyle söyleyeyim, zaten sörf yapan insanlar da var böyle bir sürü. Tayland'ın kokonatları daha lezzetliydi valla. Yani hem daha pahalı hem de daha az lezzetli. on real verdim. İşte on realde şemsiye verdim. yirmi real ne ediyor? on dört, otuz liraya yakın bir şey diyor yani şemsiyeyle kokonata. Hem daha pahalı hem de daha az lezzetli söyleyeyim yani. Çok.